Şimdi kelimemize baktığımız zaman neyi görüyoruz? T'yi önceki derslerimizde belirtmiştim. Neydi? Genellikle fiil yapmak için kullanılır ve fiil yapmak için kullanıldığı zaman sonu yani ate diye okunur. Kısmen sıfat yapmak için kullanılır. O zaman ıt diye okunur. Az bir miktarda da isim yapmak için kullanılır dedik. Şimdi şu sense neydi? Bu bir kök idi biliyorsunuz. Öğrendiniz artık. Sense, sensörden ya da işte sense, sence'den hatırlayacaktınız. Algılamak, hissetmek, düşünmek anlamlarını çıkaracaktınız. In ne için kullanılırdı? In çoğunlukla olumsuzluk anlamı katmak için kullanılır. Yani değil ya da işte aşağı vesaire falan gibi. Yani olumsuzluk anlamı katar. Yani bir nevi not anlamı katmak için kullanılır. Bazen de içine, içinde anlamını katar şekilde fiil yapma şeklinde de bir görevi vardır. Burada bu olumsuzluk anlamı katmak için kullanılıyor. Şimdi dolayısıyla ne olur? Bu kelime bu arada bir sıfat. Bu olumsuzluk anlamı katıyor ise, bu hissetmek, algılamak, düşünmekse, bu da sıfat yapıyorsa. Ne olur? Bu hissetmek, algılamak, düşünmek. Bu sıfat yaparsa ne olur? Mesela bu hissetmek, düşünmek, algılamaksa, bu sıfatsa ne olur? Hissetmek fiilinin sıfatı nedir? Hisli, his sahibi, duygulu, hissetmek mesela, duyumsamak, hissetmek hisli. Duymak yani duyumlamak ne olur? Duygulu ya da ne bileyim hissetmekse hisli, hissiyatlı. Ondan sonra düşünmek fiili üstünden gidecek olursak ne anlama gelir? Düşünceli, değil mi?
Ondan sonra karşı kişiyi umursayan, dolayısıyla akla yatkın, düşünmekle akıl biliyorsunuz birlikte giden meseleler. Düşünce sahibi, işte fikir sahibi ya da işte mantıklı, ondan sonra ne diyebiliriz? Hisli, duygulu kişiler aynı zamanda nasıldır? Çok gaddar, vahşi kişiler midir ya da çok şefkatli, merhametli kişiler midir? Duygu, his sahibi kişiler, karşı kişiyle duygu empatisi içerisine giren kişiler nedir? Şefkatli, merhametli kişilerdir. Gaddar, vahşi kişiler değillerdir, değil mi? Dolayısıyla merhametli, şefkatli diyebiliriz. Sensed için. Buna bir olumsuzluk getirirsek ne olur bu sefer? Bu sefer ne olur? Hissiz. Ondan sonra işte duygusuz, duygudan mahrum. Ondan sonra şefkatsiz, merhametsiz. Düşünceyle gidecek olursak, düşünmek fiil üstünden gidecek olursak, akla yatkın değil, mantıksız, saçma anlamlarına gelir. Bakalım. Evet, hissiz, duygusuz, aldırışsız, yani hiçbir duygu içerisinde barındırmayan bir kişi nedir? Karşı kişi yani can çekişse bile hiç umursamaz. Vurup patlasın, çalınsın hayatına devam eder. Yani kimse umrunda değildir. Kimseye de aldırış etmez. Aldırışsızdır. Burada evet cansız demişiz. Yani his duygu sahibi olan kişi ne? Bunda yani bir nevi bizim için bir robot değil mi? Hiç duygu sahibi olmayan kişi ne olabilir? Ancak bizim için cansızdır. Cansız derken orada öyle anlamında değil yani. Oradaki cansız derken yine hissiyat sahibi değil anlamında bir kullanım. Merhametsiz, şefkatsiz ve dediğimiz gibi mantıksız.